Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Freddy 2 oynayacağız. Daha demin oynadık arkadaşlar. Videodaydım, video kayıt olmamış. Böyle bir sorun oldu. Yani şu an oynamak isteyen var mı?
Açma abi.
Ben oynayamayacağım. Orada böyle bir ödüm patladı ki.
Oynamak istedim.
Kim? Oynayacak mısın Özgür?
Ben hiç.
Ben cesaret ettim, iki tane video çektim Özgür. İkisi de gelmedi.
Aynen.
Ya ne bunda ya, bir şey mi var?
Üçüncü uğurludur derler, belki olur. <clears throat>
Ama Freddy de diyecek ya kardeşim artık yürü git yani diyecek. Al oyna.
E sen oyna.
Abi 4 oynayan insansın, niye bundan korkuyorsun madem?
Aynen ya.
Adama bakın ya. 4 oynamış bundan. Bu videoda kayıt olmazsa arkadaşlar gelmeyeceğim. Aleke bom bom. Freddy'nin kafasını kıracağım. Bu ne lan, daha deminki karanlık yer nere?
Birinci
Bak Freddy. Tipsiz.
tekrar bir bak.
Ol Freddy. Abi Puppet nerede?
Tekrar bir bak. Hello.
Balon çocuk, balon velet bize öyle dedi. Burada bir şey var.
Kanka cam 4'e bir baksana.
Hı? Cam 4 derken?
Cam 4 var ya şey.
Ha, böyle oralardan da geliyorlar.
Belki de ha, Puppet buralardan geldi. Al oyna ya.
Sen oyna.
Arda al oyna. Ya tek cesaretli ben miyim burada? Ben bir şey de olabilir yalnız. Lan Fener. Ne bu maskeyle bek. Arkadaşlar maskeyle pek de beklemeyeceksin yani. Sus be. Şuraya bakar mısın arkadaşlar? Bağırma Rüzgar.
Ay
Ay çok korktum.
Rüzgar bağırma tamam.
Ay o Puppet neydi öyle ya? Öpeceğim o pupetin ellerini. Ya da öpmem.
Çünkü elleri sipsivri.
Korkarım lan öpmeye. Kaçarım. Özgür 4 oynuyorsun annenle, bundan korkuyorsun be.
Ama annem oynadı bir kere.
Annem mi oynuyor?
Akşam 12. Kanka kameralara bak, bir şey olmaz.
Ya al oyna lan o zaman, bir şey olmaz diyorsun. Şöyle. Aha.
Allah gitmiş biri gitmiş.
Bir şey geliyor.
Berat biri gitmiş.
Birisi gitmiş aynen. En iyi Buse oynuyor ya. Buse bunu kaçıncı gecesisin Buse?
Aa doğru, bunun tableti kırmış abisi taşla.
Taş.
Taşla vurmuş üstüne, öyle diyor bana. Bir tanesi gitti şu an, gel izle.
Kablosunu kırmış. Kablosunu ay kırmış çıkarmış.
Şarjlı. Şarj.
Kablosunu da çıkarmış. Bir de şunları çıkarmış.
Ha geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Bak bak korkuyor.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şu ünlem şey demek yani arkadaşlar.
Korkmam ki ben.
Geliyor anlamında.
Ben ne korkacağım ya?
Video kaydediyorum.
Puh, bir çıkacak.
Video kaydediyorum bir baksana.
Çok korktum.
Gitmesini bekleyelim. Sonra bundan bir 5 dakika sonra Puppet ablamızla karşılaşacaksınız. Son 5 dakika. Son.
6 dakika.
Lan zaten 6 dakika oyun sonu. Oyun bitiyor.
Hayır 4-5 dakika.
Bakamıyorum arkadaşlar şu an tablet. Yani ben böyle yattım koltuğa. Tablet böyle rüzgara doğru bakıyor. Rüzgarın önüne bir çıkacak.
Rüzgar bir fırlayacak.
Ya korkudan altını sıçacak.
2.80.
Ya ben korkmam.
Sen de. Sen de.
Game over.
Sen de. Ben de.
Sen de.
The Freddy birazdan geliyor.
Evet tamam. Korkmam görün bak. Korkmam ki.
Puppet ablamız gelsin de ben şu tableti fırlatayım dermişim.
Pupat gelsin de ben nasıl korkmayayım?
Freddy 4 annesiyle oynuyor, benle oynuyor, ben oynuyorum, o korkuyor.
Bu Freddy 3 mü?
2. He 3 oynarım ben. Allah.
Bir daha iyi.
Ya yine geliyor.
Hayır bir çok kötü.
Telefon çalıyor. iPhone telefonu çalıyor. Bu sesi duymak benim için bir onur yani.
Bu ses ne ki?
Ben ne bileyim, Toy Bonnie'nin şarkısı.
Senin sesin.
Rüzgar iyi izle. İzle tableti. Şu an Rüzgar bakıyor. Bir çıkacak önüne, Rüzgar fırlayacak. Bana bağırmayı görecek akşamları o. Bana bağırmayı görecek.
Aha geliyor. Bak ha tablete.
Barı. Kusura bakma, şurayı açık unutmuşum. Barı. Barı. Barı.
Arda'ya bak.
Arda sen 31 tane gözüne, ay 56 tane gözüne gözlük taktın.
Pipet'in şarkısı.
Dur bek.
Pipet değil o, pipet canım.
Pipet diyorum ben.
Şimdi bir bakıyormuş orada. Özgür de koltuğun diğer ucuna gitti.
Ben korkuyorum.
Korkudan.
Yola otobüs olsa dünyanın diğer tarafına gidecek.
Bu mu korkunçtu?
Tablete bakmadığım için korkmadım arkadaşlar.
Ben de. Ben sesten korktum bir de.
Benim kalbim durdu.
Korkmadım. Tek rüzgar korktu.
Tövbe tövbe.
Tek rüzgar.
Gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar.
İçelim mi? Tek rüzgar korktu, ben korktum.
Lan tamam.
Ama benim odumu kopur.
Neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyun rezalet, oynamanızı önermem.
Ben korkmadım. Ben
Eğer veletseniz hiç oynamayın.
abone olmayı beğenmeyin. Bay bay. Velet küçük demek.
Yani çok korkunç bir oyun bana göre.
Ben şakadan korktum. Neyse arkadaşlar.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.